AK Parti Elazığ Milletvekili adayları Tahir Öztürk, Metin Bulut, Ömer Serdar ve Ejder Açıkkapı seçim çalışmalarını sürdürüyor. AK Parti Elazığ birinci sıra Milletvekili adayı Tahir Öztürk, Çarşı, Sarayetik ve Rüstempaşa Mahallesi'nde hizmet veren esnaflarla bir araya gelerek sorunları dinledi.
Kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? Evet, kolay gelsin. Sağ olun. Teşekkür ederim. Merhaba. Nasıl işler? İyi. Tamam ben bunu evet. Siz de çalışın. İyi misin? Hoş merhaba. Hoş bulduk. Nasılsın? Ne var? İyiyim hocam. Sağ olun. Sen de iyisin. Sen de iyisin.
Daha sonra Oyma Ağaç Köyü'ne giden Tahir Öztürk, Elazığ'ın yöresel ürünlerinden orcik imalatını yerinde inceledi.
Sekiz az.
Hı hı.
Çok ya.
Ama şey ince olunca lahmacun da ince.
Yani bu bizden fazla üçtü. Biz, biz de köyde yapıyoruz. Üçten fazla yoktu.
Ama o zaman Yok, ağır olmuyor, anca oluyor.
Sekiz çok ağır olur. Sonra bunlar niye bile şey, biraz kısa yaparız rahat olur ha.
<laughs> Ne bileyim böyle
Ya böyle yarım yılsa kolay olurdu.
Öyle
hem boy yetişme hem de ağır oluyor ha.
Öyle de biraz zor oluyor küçük küçük olunca.
Allah bereketli etsin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah yemeği nasip etsin. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun. Hadi rast gelsin.
Amin. Amin.
Heh. Tamam oldu değil mi şimdi?
Bir de kaldır.
Hadi bak. Yavaş yavaş. Hüseyin abi tanı, Osman abi tanısınız.
Aynı kooperatifte beraber
Ben dayı, Sayın Vekilim dayısıyım. Gerçek mi?
Yok.
Dedim bulamaç
İnşallah.
Vallahi yazık.
Yok söyledim ya.
Ziyareti sonrasında değerlendirmelerde bulunan Tahir Öztürk, orcik üretiminin Elazığ için önemli bir imkan olduğunu belirterek tanıtım olarak önemli olduğunu söyledi.
Orcik imalatının Elazığ'ın simgesi, Elazığ'ın e, tek e, hediyelik şeyi orcik olayı. Dolayısıyla imalatı yerinde görmek, burada köylülerle onların sıkıntılarını, dertlerini dinlemek üzere geldik. E, ben bu köylülere, bu imalatı yapan hanımlara, özellikle hanımlar bu işin şey emeğinde, ben hanımlara çok teşekkür ediyorum. Onların çok büyük emeği var, hizmeti var. Hava mevsim de güzel inşallah. İnşallah bu sene şeyde bereketli olur, verimli olur. Ben bunlara teşekkür ediyorum. Elazığ için büyük bir varlık, büyük bir imkan. Bunu her zaman tanıtmamız lazım. Biz her zaman köylünün yanındayız. Köylünün kendi köy sorunları, şahıs, şahıs ile şahısları sorunu ve orcikle imalatla ilgili sıkıntılar olursa biz her zaman destek oluruz, yardımcı oluruz. Ben köylülere teşekkür ediyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili ve ikinci sıra adayı Metin Bulut da seçim çalışmaları kapsamında İzzetpaşa Mahallesi, Kazım Bayar Caddesi esnafını ziyaret etti.
Siz iyisin. Hamdolsun Kerem'le şükür. Ne meşakkat var ya şurada. Allah kolaylık versin. Allah muvaffak etsin. Allah yardımcımız olsun.
Evet, biz seçim çalışmalarına devam ediyoruz.
Ziyaretleri sonrasında değerlendirmeler yapan Metin Bulut, bugüne kadar seçim öncesi ziyaretlerde hep esnaf sorunları ve lokal konuların konuşulduğunu, ancak bu seçimlerde toplumun her kesiminin ülkenin içinde bulunduğu sıkıntılı sürece kilitlendiğini kaydetti.
Bugün de Kazım Bayer Caddesi'ni gezdik. Oradaki esnaflarımızı Tabii şimdiye kadar esnaflarımızı gezdiğimizde, esnaf ziyareti yaptığımızda esnaflar hep genelde genel sıkıntılarıyla alakalı bahsediyor. Evet, biz seçim çalışmalarına devam ediyoruz. Bugün de Kazım Bayer caddemizi gezdik. Oradaki esnaflarımızı gezdik. Tabii şimdiye kadar esnaflarımızı gezdiğimizde, esnaf ziyareti yaptığımızda esnaflar hep genelde genel sıkıntılarıyla alakalı bahsediyordu, sorunlarıyla alakalı bahsediyordu. Konuştuğumuz şeyler genelde lokal meselelerdi, yerel meselelerdi, esnafın sorunlarıydı. Ama hakikaten son dönemde ülkenin yaşamış olduğu şeyler, bu ülkede son dönemde yaşanan travmalar ve yaşatılan olayların hepsi esnafın da bu anlamda gündemini lokalden alıp ulusala aktardı. Artık gündem gerçekten ulusal, gündem gerçekten bu ülkenin geleceği. Konuşulan şeyler e, tek başına iktidar olmayışından dolayı ödenen bedel. E, vatandaş bu konuda bilinçli, vatandaş bu konuda şuurlu e, ve büyük bir şeyle onlar da bizim beklediğimiz gibi e, bir Kasım'ı bekliyor. İnşallah bir Kasım'da bu yedi Haziran'da yaşamış olduğumuz tablo e, bir daha yaşanmayacaktır. E, hep birlikte yeniden güçlü bir iktidarla Türkiye buluşacaktır. E, esnaftan aldığımız mesaj bu yönde.
AK Parti Elazığ Milletvekili adayı Ömer Serdar, seçim çalışmaları kapsamında gerçekleştirdiği esnaf ziyaretlerini sürdürüyor. Serdar ziyaretleri doğrultusunda Mustafa Paşa Mahallesi ve Kazım Karabekir Caddesi'nde bulunan esnaflarla bir araya geldi. Vatandaşların yedi Haziran sonrası yaşanan sıkıntılardan kurtulmak için büyük bir heyecanla bir Kasım'ı beklediğini dile getiren Ömer Serdar, halkın bir Kasım'da tercihini yeniden istikrardan yana kullanacağına inançlarının tam olduğunu söyledi.
yedi Haziran sonrası koalisyonlar e, görüşmeleri vatandaşı ciddi anlamda etkilemiş. Artık e, istikrarlı bir hükümet beklentisiyle e, Elazığ'ın da esnafının e, işlerinin açılacağı, piyasaların oturacağı yönünde bir inanç var. Bu da bizi mutlu ediyor. Çok sıcak e, diyaloglarımız oluyor. E, AK Parti'ye e, ciddi anlamda bir yönelim var. E, bu yönelimin AK Parti'de e, dört milletvekiline tekabül edeceğini şimdiden görür gibi oluyoruz. Yani kararlar da netleşmiş. Ee, İnşallah memleket için hayırlı sonuçlar bir Kasım'da ortaya çıkacaktır diye düşünüyoruz.
Ömer Serdar ziyaretleri kapsamında daha sonra Arıcak Kültür ve Dayanışma Derneği'ni ziyaret ederek Arıcak Belediye Başkanı Ferit Yıldırım, Dernek Başkanı Abdülkadir Ünal ve dernek üyeleriyle bir araya geldi.
bir Kasım'da bizi e, ziyaret etmeye gelen Sayın Avukat Ömer Serdar'a E, şimdiden başarılar diliyorum. Ekibime başarılar diliyorum. Allah yardımcıları olsun diyorum.
Ömer Serdar, Arıcaklıların kendisinden beklediği hizmetin farkında olduğunu belirterek inşallah sizleri mahcup etmeyeceğim dedi.
İlçeniz daha doğrusu benim için önemli ilçelerden biri. Sosyal boyutunu da önemli, önemsediğimiz ilçelerden biri. Ayrıca o bölgenin e, şahsımdan beklentileri olduğunu da biliyorum. Dolayısıyla e, bu konuda inşallah sizi mahcup etmeyecek çalışmalar içerisinde de önümüzdeki dönemde olacak. Çağdaş ülkeler düzeyindeki statüye kavuşturmak gibi hedeflerimiz var. İnşallah bir Kasım'dan sonra toplumun genel beklentisini de o şekilde görüyoruz. Gezdiğimiz yerlerde e, AK Parti'ye tek başına iktidar inşallah nasip olur diye sizlerin oylarıyla diyoruz. Elazığ'da da hedeflediğimiz dört milletvekiliyle sonuca gitmek istiyoruz.
AK Parti Elazığ dördüncü sıra milletvekili adayı Ejder Açıkkapı'da Elazığ şehir merkezinde faaliyet gösteren esnaflarla bir araya gelerek sorunlarını dinledi ve seçimlerde destek istedi.
Memleket için hayırlısı neyse de o olsun.
Evet. İnşallah. Allah sağ İyisin inşallah.
Ne var ne yok.
Allah razı olsun.
Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah.
İyisin ya.
Yani Allah devletimizden razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
İnşallah gençler sizin sayenizde bir ekmek yiyecek.
İnşallah. İnşallah.
Projelerinizi çok beğendim.
Evet. Allah razı olsun.
Desteklerinizi sunuyorum. Allah'ın izniyle inşallah bu yıl bitirecek.
Allah razı olsun. İnşallah. Hep beraber inşallah.
Ben isterim yani gençler bir yere kavuşsun yani.
İnşallah. Tabii ki abi.
Tabii bunlar da sizin sayenizde olur.
İnşallah. İnşallah. Edin inşallah. İyi olacak inşallah.
Gönlümüz sizde yani zaten.
Eyvallah.
Ama sizler iyi gördükçe iyi oluyoruz.
Biz iyiyiz inşallah. Sizler iyi olursanız biz iyi oluruz.
Bizler sizlerle varız.
Evet. Yani biz...
Sonuçta destek verdiğimiz, çok şey beklediğimiz, bugüne beklentilerimizin çoğunda aldığımız bir hizmetin karşılığı var.
Eyvallah.
Yani sonuna kadar da arkasındayız, yanınızdayız.
Allah razı olsun. İnşallah iyi olacak.
Hani e, dünüyle bugünle karşılaştırdığınız zaman hakikaten on yıl sonra yani siz buradasınız diye ben bunu söylüyorum.
Yani de yok, estağfurullah.
Nerede söylüyorum?
Allah razı olsun.
E, ben daha önce Bitlis'e gidip gelirken doksanlı yıllarda hangi uçurumdan gideceğim diye muhakeme yaşıyorduk.
Evet. Evet.
Gerçekten de öyle. Ama şu an Bingöl'e ve Bitlis'e gittiğiniz zaman otobandan gidiyorsunuz.
Allah'a şükür.
Hastaneye gittiğiniz zaman doktor yüzünüze bakmadan size reçete yazıyor. Ama bugün gittiğiniz zaman özel doktor muamelesi görüyorsunuz yani her yerde.
Evet. Doktor seçme hakkınız var.
Ben bilmiyorum yani.
Aynen öyle. İnşallah iyi olacak.
Ben lidere veriyorum. Lidere. Şimdi babam da başbakan şey milletvekili olsa, oğlum da olsa ben lidere veriyorum.
Evet. Eyvallah. Allah sizden razı olsun.
Yani ben lidere veriyorum.
Eyvallah.
Yok Elazığ, Elazığ altın yapıyor. Ama benim savunma gücüm olmadıktan sonra, tankım topum olmadıktan sonra, üç gün sonra o İsrail gelir iki tane bomba koyur, altını darmadağın eder.
İnşallah. Olacak. Onların onları biz inşallah hepsini yapıyoruz.
Öyle ben işte onları yapanlara, onları yapanla gurur duyuyorum.
Daha güzellerini yapacağız. Evet.
Onları yapanlarla gurur duyuyorum.
Evet. Büyük devlet olmak öyle bir şey yani.
Çok iyi bir şey, çok iyi bir şey.
Evet.
Allah yardım.
İnşallah daha ileri.